Enişten değil mi? Selda hanımefendiden de Tutar mı soyadı?
Amcasının kızı Selda.
He, amcasının kızı Selda Tutar'dan da bir tane altın. Amca kızı Hatun Yıldız'dan bir tane altın.
Halim bizi ne çarptın?
Amcasının kızı Hatice Gültekin'den bir tane altın.
Semiha ve Mehmet Şahin'de.
Amcasının kızı Sema hanımefendi ve eşi Mehmet Bey'den de bir tane altın efendim. Erkan Işık Beyefendi'den bir tane altın. Erdal Durmuş Beyefendi'den bir tane altın.
İsmail Işık.
İsmail Işık Beyefendi'den bir tane altın. Hikmet Şahin Beyefendi'den bir tane altın.
Bakkal Hacı Yıldız öyle
Bakkal Hacı Yıldız'dan bir tane altın.
Volkan Bozdoğan. Volkan altın parası, altın
Volkan Bozdoğan'dan bir tane altın. Rafet Yavuz Beyefendi'den bir tane altın. Halil. Halil Yavuz Beyefendi'den de bir tane altın. Yüksel Sarı'dan bir tane altın. Mesut Yıldız Beyefendi'den bir tane altın. Hilmi Çelik Beyefendi'den bir tane altın. Volkan Yıldız Beyefendi'den bir tane altın. Furkan Demirci'den bir tane altın. Ersin Demirci Beyefendi'den de bir tane altın. Birol Yiğit. Birol Yiğit Beyefendi'den bir tane altın. Darısı çocuklar.